Merhaba sevgili seyirciler. Şimdi de bireysel veya kurumsal güvenlik sistemi hizmetlerinizi profesyonel ekibiyle müşterilerine kaliteli bir hizmetle sunan Torlak Grup Güvenlik Sistemlerinin konuğuyuz. Yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkanı Sayın Murat Torlak bulunmakta. Firmamızı kendisinden tanıyoruz.
on yıldır bu hizmetin içindeyiz. on yıldır hizmet vermeye çalışıyoruz. Kaliteli bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Müşterimizin memnuniyeti çok önemli. Yaptığımız proje üzeri çalışıyoruz. Yani alarm sistemleri, kamera sistemleri, internet, görüntülü sistem, yani intercom, yani bu tür şeylere çalışıyoruz. Ağırlıklı olarak şantiye ortamında çalıştık. Ee, bu tür hizmeti vermeye çalışıyoruz. Yani ürünlerimizde iki yıl garanti vardır. Bir yıl servis ücreti almıyoruz. Bakım yapıyoruz. yedi yirmi dört e, servisimiz vardır. E, en acil durumlarda gece saatin kaç olduğu fark etmez. Yani yarım saat, bir saat içinde e, minimum işimizi çözmeye çalışıyoruz. Kurulum montaj e, çalışmalarını şöyle gerçekleştiriyoruz. Önce bir keşife gidiyoruz. Keşif çalışmamızı yapıyoruz. Kör noktalara bakıyoruz. Kaç kamera gidip gitmeyeceğini bakıyoruz. dört olur, sekiz olur, on altı olur, otuz iki olur. Yerine göre değişiyor. Biz keşfimizi yaptıktan sonra sunumumuzu sunuyoruz. Çalışmamızı yapıyoruz. Teklifimizi e, müşterimize gönderiyoruz. Mail üzerinden. E, okey alırsak çalışmaya başlıyoruz. E, Torlak Grup neden tercih ediliyor? E, kaliteli bir hizmet vermekteyiz. Birinci sınıf malzeme kullanmaktayız. İşçilik olarak ben kendimizi çok iyi görüyorum. E, müşterinin her isteğini yerine getirmeye, ne isteğini çözmeye çalış bildiğimiz için isteğini yere, yerine getiriyoruz. Son olarak müşterilerimize, bizi arayacak kişilere bizi de fark etmelerini istiyoruz, bizi aramalarını istiyoruz. Bizim farkımızı görsünler.
Evet sevgili seyirciler, Torlak Grup Güvenlik Sistemlerinden aktaracaklarımız bu kadar.